Normalde sadece maddi olarak destekle sınırlı kalmayıp sizinle beraber işte sosyal incelemesi tamamlanmış herhangi bir evin kapısını çalıp giren yardımsever bir ailenin yaşadıkları bir aile olabilir. İşte bir çocuğun yaşadıkları olabilir. Bunlarla ilgili elbet yaşadıklarınız vardır.
Tabii ki yaşamış olduğumuz çok örnekler var.
Birkaç örnek alabilir miyiz?
Tabii ki verilecek çok örnekler var. Ee, kısaca bir konuya daha girip hemen oradan bir geçiş yapacağım öyle.
Buyurun.
Tabii bu yardımlar yapılırken aynı şekilde bu gönüllülerimizle, gönüllülerimizin her birerleri aynı zamanda biraz önce de konuştuğumuz gibi aslında yardımı da yapan bizim bağışçılarımız. Gönüllü olarak yardımın icrasında da yer alıyorlar dedik. Az önce de beraberce paylaştık bunu. Bu yardım yapıldıktan sonra yardımın yapılmışlığını bir sonuç belgesiyle de biz bu bağışçılarımıza tekrar intikal ettiriyoruz. Sizin böyle bir yardımınız olmuştu. Bu yardımınız nihai noktada şurada şu şekliyle gerçekleştirildi. Yetimle alakalı yapmış olduğunuz şu yardım şuraya ulaştırıldı. Su kuyusuyla alakalı yapmış olduğunuz şu yardım şurada tahakkuk ettirildi. Şu kadar metreden, saatte şu kadar metreküp, yarı çapında işte üç beş kilometre yarı çapında şu kadar bin insanın istifade ettiği, sizin de gittiğiniz zaman görebileceğiniz ve ziyaret edebileceğiniz su kuyusu sizin adınıza açıldı. Lokasyonu burasıdır. Belgeleriyle beraber tekrar bağışçılarımıza biz bunu intikal ettiriyoruz. Hmm. Şimdi beraber gittiğimiz insanlar, örneğin şu anda Ramazan ayını yaşıyoruz. Bakın dünyanın yüz üç ülkesinde yardım faaliyeti organize ediyoruz. Bunu iki yüz, üç yüz, dört yüz tane profesyonel bir ekiple yapmamız mümkün mü? Tabiatıyla mümkün değil. On binlerce gönüllümüz şu anda bu Ramazan organizasyonuyla alakalı sahadalar. Somali'deler, bir başka ülkedeler. İki gün önce, üç gün önce yine bildiğimiz müessif bir olay. Her birerlerimizin yüreğini yakan, ciğerini yakan bir olay. Türk Büyükelçiliğine orada bir saldırı oldu. Hı hı. Bazı sivil toplum yardım kuruluşlarına belki sıcak tehditler var. Ama ben oradaki arkadaşlarımızı aradığım zaman durumunuz nedir? Geri dönmeyi düşünüyor musunuz? Ola ki hakikaten o tehditlerin veya o terör olayının onlar üzerindeki psikolojik menfi etkisini düşünerek aradığım zaman aman dediler, sakın ha Sayın Başkan, bize böyle bir geri dönme talebi teklifinde bulunma. Bir isyan hareketi başlatmak istemiyoruz. Biz buraya gelirken nereye geldiğimizi bilerek geldik. Hmm. Bu şartları kabullenerek geldik ve bizim burada vazifemiz bitmedi. Biz bu yardımlarımızı bayrama kadar burada yapıp Allah'ın izniyle huzurlu ve mutlu bir şekilde geri dönmek istiyoruz. Tabii ki isim vermeyeceğim ama dün gece bir yardım organizasyonunun evlere yapılan kumanya dağıtımının içinden geldim ben. Ve beraber olduğumuz arkadaşlar içerisinde o mutlulukla, o heyecanla inanın böyle annesini arayıp ömrü hayatında ilk kez bunu yaşayan bir arkadaşımız. Anne, hayat bizim bildiğimiz gibi bir hayat değilmiş. Anne, ben yardım yapmak üzere gitmiş olduğum aile içerisinde şunları şunları gördüm.
Gözyaşları içerisinde ailesiyle bunu, bu heyecanı eve dönmeyi beklemeden telefonla paylaşan arkadaşlar gördüm. Doğuya, Güneydoğu'ya gittiğimiz zaman, Suriyeli mültecilerimize gittiğimiz zaman gözyaşları içerisinde o insanlarla onların sofrasına oturan dostlarımızı, yardımseverlerimizi gördüm. Bunun verdiği haz, bunun verdiği zevk, bunun verdiği mutluluk, bunun toplumumuza kazandırdıklarına bakarsanız bence toplumun ayakta kalması için de en değerli dinamiklerden bir tanesi.